Bir zamanlar uzak diyarlarda sevimli hayvanlarla dolu bir çiçekler diyarı yaşarmış. Bu diyarda rengarenk çiçekler açar, kelebekler dans eder ve kuşlar neşeli şarkılar söylermiş. Bu güzel diyarda bir grup minik hayvan dostça bir arada yaşarmış. Bir gün çiçekler diyarında bir bayram yapılacakmış. Tüm hayvanlar heyecan içindeyken küçük tavşan Tavşanca ve uçan sincap Süzgeç birlikte keşfe çıkmaya karar vermişler. Fakat keşifleri sırasında bir büyücünün tuzağına düşmüşler. Büyücü, Tavşanca ve Süzgeç'i büyülü bir ormana hapsetmiş. Ormanda garip yaratıklar ve sihirli engellerle doluymuş. Ancak cesur hayvan dostlarımız korkusuzca birlikte çalışmaya başlamışlar. Yolda onlara yardım etmeye hazır bir grup hayvanla tanışmışlar. Bir kartal, bir tilki ve hatta bir karınca, Tavşanca ve Süzgeç'e yardım etmek için bir araya gelmişler. Birlikte büyülü ormanın labirentlerinden geçmiş, tehlikelerle savaşmışlar ve sonunda dostlukları ve cesaretleri sayesinde büyücünün tuzağını bozmuşlar. Tavşanca ve Süzgeç, yeni arkadaşlarıyla birlikte Çiçekler Diyarı'na dönmüşler. Tüm hayvanlar sevinç içinde bayramlarını kutlamışlar. Artık bu maceradan sonra hayvanlar arasındaki dostluk daha da güçlenmiş ve Çiçekler Diyarı daha da neşeli bir yer olmuş.